Selamünaleyküm örgü seven arkadaşlarım. Evet, bu şapkamın tekrar devamını paylaşacağım sizinlerle. Burada demiştim istediğimiz boyuta kadar gelelim. Ondan sonra lastiğine geçeceğiz demiştim. Bu şapkamızın. Evet. Ben şimdi tam 18 sıra ördüm. Evet, 18 sıra ördüm. Ondan sonra şimdik arkadaşlar buraya kadar geldim. Benim yani ördüğüm şurada bugün buradaki 18 sıra. Şimdi 18 sıradan sonra 3 zincir çekiyorum arkadaşlarım. Her ilmeğimin tepesine bir saniye. Şimdi hemen buradan sabitlediğim zaman şu şekilde sabitliyorum. Oradan ilmek kaçmış. Ondan sonra 3 zincir çekiyorum ve aynı yere ikili trabzon uzatarak, evet, biraz uzatarak örüyorum bu şekilde. Şimdi bu şapkamızın etrafını böyle bu şekilde ikili trabzonla döneceğim arkadaşlar, öreceğim. Bakın sadece böyle ikili trabzon. Lastiğine geçeceğiz orada. Evet. Bu şekilde hep beraber örelim. Sanırım yeterli. Benim şapka zaten büyük insan için değil, çocuklar için. Anca yeterli oldu. İpim öyle yeterli olduğu için küçük oldu. Buradan bu en üstten başladığımız yerden daha fazla büyütürsek o zaman büyük kişilere de oluyor arkadaşlar. Herkese örülebiliyor. Sadece buradan büyütme küçültme en üstünden. Buradan ben 4 tek ilmekte bir çift 4 tek de bıraktım. Bunun devam 5, 6, 7 sayısını çoğaltabiliriz büyük insanlara olması için. Bu biraz küçük olduğu için bu çocuklar için, genç oğlanlar için, kızlar için uygundur.
Büyük örmek istedikten sonra artırmayı 4'te değil 6, 7'de bırakabiliriz. 7 tek, 6 tek. Öyle örüp bırakabiliriz. Biraz daha büyük olması lazım. Bu gençlerimiz için, genelde çocuklar için numara numara büyütmemiz, artırmamız gerekiyor, büyütmemiz gerekiyor. O zaman herkese uygun bir şekilde örülür. Bu model çok güzel. Tavsiye ederim örmenizi. İsteyenlere şapka modeli sıcacık giymek için. Hem kolay hem güzel. İplerin rengini güzel oluşturduğum zaman sade renkli de oluyor arkadaşlar. Hatta daha da güzel muntazam oluyor tek iple. Benim iplerim hep yarım yarım olduğu için bu kırmızı ipim de şimdi lastiğe yetmeyecek. Yeşille de tekrar yapacağım. Az bir şey daha yeşil ipliğim var arkadaşlar. Herhalde öyle gözüküyor. Yetmeyecek. Yetmediği için hep yarım yarım iplerden yaptım ben. Artmış iplerimden. Sizler tek renkli veya renkli olan tek ipler oluyor. Onlarla da örebilirsiniz. Her isteğe bağlı. İstediği şekilde herkes örebilir. Şimdi ben bunu evet yetecek mi yetmeyecek mi tereddütteyim. En azından 6 sıra lastik örmem lazım. Evet arkadaşlar, burayı paylaşmak istedim. Çünkü burada bir püf noktası. Burayı paylaşmak istedim bilmeniz için. Şimdi tek tek trabzan, ikili, tek tek böyle tek ilmek ilmek tepelerden doğru ördüm arkadaşlar. Buraya geldim şimdi başladığım yere. Şimdi başladığım yere gelince sabitliyorum. Sabitledikten sonra 3 zincir çekerek buradan doğru devam etmiyorum arkadaşlar.
İpimi bir kontrol edeceğim. Yeterli olur mu olmaz mı? Olmazsa da çok üzüleceğim. Yeşilimi geçsem, yeşili geçeyim ben. Yani yetip yetmeyeceği belli değil. O yüzden kesmek zorundayım. Yeşile geçeceğim arkadaşlar. Burayı tekrar sökeceğim. Şuradan bağlayacağım ipimi. Yetip yetmeyeceği belli değil. O yüzden yeşile geçiyorum. Yeşil bir tane az bir şey daha yarımım vardı. Arkadaşlar şu şekilde hemen, kusura bakmayın makasım düştü yere. Evet, şu şekilde hemen bağlıyorum. Böyle iki sefer doluyorum. Şu şekilde bağladığım zaman arkadaşlar çok sağlam bir ip bağlaması oluyor. Çok sağlam. Ve uçlarını şimdi az bir şey kesiyorum. Evet. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar demiştim, buradan devam etmiyorum. Hemen şimdi orayı paylaşacağım sizinle. Ah, çıktı. Niye çıktın sen? Evet, bir tane aldım ve örüyorum. Sabitliyorum. Sabitledikten sonra 3 zincir çekerek buradan devam etmiyorum arkadaşlar. Geri dönüyorum. Geri döndükten sonra şöyle yapıyorum şapkamı. İki taraftan da örülüyor arkadaşlar. Modeli oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki hemen birinci ipimizin şimdi bir tanesini önden, bir tanesini arkadan lastik modeline geçiyorum arkadaşlar.
Lastiği bu şekilde örüyorum. Lastik dışarı kıvrılacak. O yüzden böyle örüyoruz ki çok güzel yukarıya muntazam duracak. Bu şekilde. Bu şekilde şapkamı dönüyorum. Lastiğini örerek başladığım yere kadar geliyorum arkadaşlar örerek. Ondan sonra 6 sıraya kadar örebiliriz. 6 sıra örmemiz gerekiyor. 5-6 sıra. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde örerek başka bir şey yok. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde örerek şapkamızı döneceğim. Bitirdikten sonra bu şekilde duracak arkadaşlar. Arkaya kıvrılacak. Kendisi zaten kıvrılıyor arkaya. Bu şekilde kıvrılıyor arkaya arkadaşlar ördüğüm zaman lastiği. Evet. Bu yuvarlağı bu şekilde istediğiniz sıraya kadar gidelim. Yani buradan geri dönmemizin, buradan devam etmiyoruz. Geri kıvrılacak. O yüzden böyle geri dönüyoruz. O kendisi zaten ördükçe kıvrılıyor. Evet arkadaşlar, burayı da bitirelim. Ondan sonra bitiyor. Şapkamızın modeli meydana çıkıyor ve çok güzel. Evet, sağlıklı, sıhhatli günlerde giymek nasip olsun. Bu şekilde. Evet, bakın. Bu şekilde bu geri kıvrılacak. Lastik tabi 5-6 sıra örülecek. Ondan sonra bu şekilde çok güzel bir şapka modelimiz arkadaşlar. Evet, burayı örelim, bitirelim arkadaşlar. Resime de tekrar atacağım burayı bitirdiğim zaman. Bu şekilde örüldüğünü paylaştım. Umarım anlaşıldı, beğendiniz. Beğendiyseniz beğeni yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birbirimize destek olarak ilerlemek cümlemize nasip olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah sağlıklı kalın, sıhhatli kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.